Merhaba çocuklar, ben rehber öğretmeniniz Dilara. Bu videoda size sağlıklı yaşamak için, sağlıklı beslenmek için, hastalanmamak için, iyi bir uyku için neler yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Hareketli ve aktif olmak, doğru besinlerden yeterince tüketmeye çalışmak, uyku düzenine özen göstermek, temiz havanın bol bol keyfini çıkarmak, duygularını tanımak ve öfkeyle başa çıkmayı öğrenmek, yeterince ve kararında olmaya çabalamak, arkadaşlarınla oynamanın tadını çıkarmak, tüm yiyeceklerden yeterince tüketmeye çalışmak, ev yemekleri tüketmeye özen göstermek, teneffüslerde sınıfta durmak yerine bahçede ufak bir gezintiye çıkmak, sağlıklı yaşamak ve hastalıklardan korunmak için çok önemli çocuklar. Sağlıklı yaşamak istiyorsak yeterli beslenmeye özen göstermeliyiz. Yani dört yapraklı yoncanın her yaprağındaki yemeklerden yeterince tüketmeye çalışmalıyız. Dengeli beslenmeliyiz. Aşırı ve hep aynı yemekleri yemek dengesiz beslenmektir. Peki sağlıklı beslenmek için ne yapmalı, nasıl yapmalıyız? Öncelikle yemek seçmemeye özen göstermeliyiz. Sofraya konulan her yemekten tatmaya çalışmalıyız. Meyve ve sebzeleri yemeden önce yıkamaya dikkat etmeliyiz. İçerisinde gıda boyası, çok fazla şeker ve koruyucu maddeler bulunan gıdalardan mümkün olduğunca kaçınmaya çalışmalıyız. Günde 3 öğün beslenmeye özen göstermeliyiz. Önemli olan karnının doyması değil, doğru besinleri almaktır. Bunu hep aklımızda tutmalıyız. Dışarıdaki yemekler yerine evde pişen yemekleri tercih etmeliyiz. Çikolata, şeker gibi yapay gıdalar yerine meyve, sebze gibi doğal gıdalar yemeliyiz. Açıkta satılan paketli olmayan ürünleri tercih etmemeliyiz. Evet çocuklar, bazen hastalanıyoruz değil mi? Hastalandığımızda doktora gitmeliyiz ve tavsiye ettiği tedaviyi mutlaka sonuna kadar uygulamalıyız. Fakat bundan daha önemlisi hastalanmadan önce sağlığımızı koruyacak önlemleri almalıyız. Peki hastalanmamak için neler yapmalıyız? Beslenmemize, uykumuza ve dinlenmemize dikkat etmeliyiz. Kötü alışkanlıklardan uzak durmalıyız. Aşılarımızı yaptırmalıyız. Kirli havalardan sakınmalıyız. Mevsimine uygun sağlıklı kıyafetler giymeliyiz. Yaşadığımız ortamı ve bedenimizi temiz tutmalıyız. Temizliğimize dikkat etmeliyiz. Okuldayken tuvaletlerdeki musluklardan su içmemeye dikkat etmeliyiz. Tebeşir ve tahta kalemini sadece yazı yazmak için kullanmalı, onlarla oyun oynandığında ise üzerimizi kirletmemeliyiz. Tuvaletleri temiz kullanmalı, temiz olmadığında görevlilere bilgi vermeliyiz. Sıramızı ve eşyalarımızı temiz tutmaya özen göstermeliyiz.
Derslerde kullanılan araç gereçlerin temizlik ve bakımını yapmaya özen göstermeliyiz. Okuldaki alanların düzenli ve temiz tutulması konusunda üzerimize düşen görevleri yerine getirmeliyiz. Okulda deprem, yangın gibi olağanüstü durumlara veya sağlık sorunlarına karşı alınan önlemleri öğrenmeye çalışmalıyız. Seyyar satıcılarda açıkta satılan yiyeceklerden uzak durmaya dikkat etmeliyiz. Eğer evinizde beslediğiniz evcil bir hayvanınız varsa her şeyden önce ona sevgi göstermeliyiz. Evimizi ve odamızı mutlaka havalandırmalıyız. Onun aşılarını yaptırmalıyız. Düzenli olarak veteriner kontrolüne götürmeliyiz. Onun dışkı kutusunu temiz tutmalıyız. Egzersiz ve bakım ihtiyaçlarını gidermeliyiz. Ona karşı olan sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Kıyafet seçiminde sağlığımız için çevre ve iklim şartlarına uygun kıyafetleri seçmeye dikkat etmeliyiz. Yazlık kıyafetlerde ince ve pamuklu kumaşları tercih etmeliyiz. Kışın tek bir kalın kıyafet yerine ince birkaç kat giyinmeyi tercih etmeliyiz. Çok sıkı kıyafetler giymek yerine havadar ve bol kıyafetleri tercih etmeliyiz. Ayağı sıkmayan, sağlıklı ayakkabılar giymeye özen göstermeliyiz. Çocuklar, kişisel temizliğe özen göstermek, vücudu, sağlığı zarar verebilecek dış etkenlerden korumak açısından çok önemlidir. Özellikle gerektiğinde ellerin düzgün bir şekilde sabunla yıkanması ve tuvalet sonrası temizlik sağlık açısından büyük önem taşır. Çocuklar, işte bu yüzden sağlıklı yaşamak için beslenmeye dikkat ettiğimiz kadar kendi temizliğimize de dikkat etmeliyiz. Çünkü temiz olduğumuz sürece mikroplar vücudumuza ulaşıp bizi hasta edemez. Kendi temizliğimiz için neler mi yapmalıyız? Yemekten önce ve sonra, sokaktan ve okuldan geldikten sonra ve tuvaletten çıkınca ellerimizi yıkamalıyız. Böylece mikroplardan kurtulmuş oluruz. Yemekten sonra tabii ki dişlerimizi fırçalamalıyız ki pırıl pırıl olsunlar. Çocuklar çok koşup çok terliyor. Bu nedenle bol bol banyo yapmalısınız mis gibi kokmak için. Dışarıdan eve gelince sabunla ayaklarımızı yıkamalıyız. Saçlarımızı temiz tutmalıyız. Tertemiz ve düzenli olmalıyız. Okuldan eve gelince hemen kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Bedenimiz rahat etsin. Çocuklar, sağlıklı yaşam için hareket etmek de çok önemli. Bedenimizi çok fazla zorlamadan, koşup oynamaya uygun kıyafetler giyerek bol bol hareket etmeliyiz. Açık havada oyunlar oynamalıyız. Yumuşak tabanlı spor ayakkabıları tercih etmeliyiz. Küçük yaşta spor yapmak sağlıklı büyümemizi sağlar. Egzersiz yapmak ve açık havada oyunlar oynamak kaslarımızı güçlendirir. Spor yaptıkça daha mutlu oluruz. Yaşama sevincimiz artar ve etrafımıza pozitif enerji veririz. Ve uyku. Çocuklar, uyku yemek içmek kadar önemlidir. Uyku sayesinde bedenimiz dinlenir, zihnimiz yenilenir. Çocuklar uyudukça büyürler. Peki çocuklar ne kadar uyumalılar biliyor musunuz?
En az 10-12 saat. Gereğinden az ya da çok uyumak sağlıklı değildir. En sağlıklı olan erken uyuyup erken uyanmaktır. İyi bir uyku için mümkün olduğunca karanlık bir ortamda uyumalıyız. Gün içerisinde bol bol fiziksel aktivite yapmalıyız. Gazlı ve şekerli içeceklerden uzak durmalıyız. Uykudan kısa bir süre önce yemek yememeye dikkat etmeliyiz. Gece erkenden yatmalıyız. Sabahları erken kalkmalıyız. Akşam yemeğinde hafif şeyler yemeye özen göstermeliyiz. Güzel bir uyku için uykudan önce yemek yemiyoruz. Uykudan önce odadaki fişleri prizden çıkarıyoruz. Gece erken yatıyoruz ve sabah erken kalkıyoruz. Mümkün olduğunca karanlık bir ortamda uyuyoruz. Evet çocuklar, sağlıklı yaşam için temizliğimize, beslenmemize, sporumuza, düzenli egzersiz yapmaya dikkat ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.